Ben sürekli takdir edilen, örnek gösterilen başarılı bir öğrenciydim. Arka sokakta bir arkadaş vardı. İsmi OE olsun bu arkadaşın. OE ikinci sınıfta okumayı öğrenemediği için okuldan atılmıştı. Bundan sonra hayatlarımız tam zıt şekilde devam etti. Mesela o hırsızlık yaptı. Ben işte çalışarak sınavlara hazırlandım. O uyuşturucu sattı. Ben alkol, sigara dahi kullanmadım. O insanlara zarar verdi. Ben insanları iyileştirdim. Sağlıkçıyım. O çocuk çürük aldı. Ben askerliğe Şırnak'a gittim. O çocuk hapse girdi. Ben üniversite okudum. Geçen gün mahalleye gelmiş bu arkadaş. Altında son model lüks bir araba. Yanında silahlı adamlar. Birçok yerde çalışma ofisleri. Bir mafya babası mı varmış ne işte, onun adamı mı olmuş öyle bir şey. Gücümüze gidiyor kardeşim. Biz vergisini ödeyen, askerliği gururla yapan, vatan için gerekirse gözü kapalı ölüme gidecek insanlarız. Bu adamın arabasının lastiği benim 2 aylık kazancım ya. Türkiye sistematik olarak iyi insanları cezalandırıp kötü insanlara büyük tavizler veriyor. Ben özenmem ama gençler ilim irfana değil, serseriliğe özeniyor. İsim yapmak için cana kıymaları gerektiğini konuşuyorlar kahve köşelerinde. Başka bir olay da geçen sene bir fabrikada çalışırken bir olaya daha şahit oldum. 18-19 yaşlarında bir velet yeni kalfa olmuş. İşe başlayan çocuk da yaklaşık 30 yaşlarında bir makine mühendisi. Kalfa olan makine mühendisini ezmeye çalışıyor ya. İşte bu yaşa kadar okumuşsun da bir bok olamamışsın. Senin yerinde olsam intihar ederim falan diyor. Makine mühendisi bir sonraki gün işe gelmedi. Okul okuyan, kendisini geliştirebilecek potansiyeli olan gençler ezilirken serserilik, arsızlık, hırsızlık yüceltiliyor.